Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın.
Arkadaşlar selam, yeni bir videoyla karşınızdayım, yeni bir oyunla karşınızdayım. Sizlerle beraber Tavern Master ismindeki bir oyunu oynuyoruz. Oyunumuz arkadaşlar bir eee, böyle han yapma oyunu, han işletme oyunu. Şöyle birazcık sesleri kısacağım. Kendi konuştuğum şeyi duyamıyorum çünkü. Heh, kafam karışıyor. Tamam. Oyunumuz arkadaşlar bir taverna işletme oyunu. Han işletme artık nasıl derseniz. Sizlerle beraber bir taverna işleteceğiz. Zaten Mount and Blade serimizden biliyorsunuz. Bu tarz bir mekanda geçiyor. Bu tarz bir çağda geçiyor. Hem Mount and Blade oynayalım hem de sizlerle beraber. Ee, abi ses bazen çok artıyor, bazen çok azalıyor. Çok dengesiz bir müzik sesi var. Neyse. Abi ilk defa oynayacağım. Şöyle yeni oyun diyelim. Oyunun Türkçe dil desteği var. Bu arada oyun şu anda Steam'de indirimde, haberiniz olsun. Zorluk seviyesi. Çayını içerken oyna. Daha kolay para kazanırsınız ve daha az tehlikeli karşılaşırsınız. Kafanızı dağıtın. Normal. Tamamen dengeli, her şeyin olması gerektiği gibi. Zor. Tavernayı yönetmek ve para kazanmak daha zor olur. Gerçekçi mücadele. Aa, biz normali seçeceğiz. Tavernanıza hoş geldiniz. İşletmenizi yönetmek ve büyütmekten sorumlusunuz. Tamam. Etrafa bakın. Farenizin tekerleğine basılı tutun veya W A S D tuşlarını kullanarak kamerayı sürükleyerek hareket ettirin. Şöyle. Ha, tamam, gayet güzel. Farenin sağ düğmesini basılı tutup fareyi hareket ettirerek kamerayı. Tamam. Aynı Roller Coaster Tycoon'daki gibi. Tamam. Taverna hiç tavernaya benzemiyor. Bir duvarı eksik. Kapısı ve penceresi yok. Bunu düzeltelim. Peki. <clears throat> Burada inşaat menümüz var. Buradan farklı duvar tipleri seçebiliyoruz. Önce eksik olan duvarı inşa edelim. Duvar inşa düğmesine tıklayın. Tamam. Müşterilerin girebilmesi için bir kapıya ihtiyacımız olacak. Buraya mı koymam istiyor? Tamam. Bir de pencere ekleyelim. Tamam. Harika iş çıkardın. Şimdi birkaç masa ve bank satın alalım. Şu anda tavernamızda sadece bir masamız var. Bu yeterli olmayacaktır. Haydi aşağıdaki yemek odası düğmesine tıklayarak bir tane daha alalım. Oo, ne güzel masalar var burada. <clears throat> yetmişmiş bunun fiyatı. Listedeki ilk masayı alalım. Aldım. Şimdi iki tane bank almalıyız. Oha, koltuklara bak. Oğlum çok iyi lan.
Tamam. Tavernamızın tam olarak ne kadar iyi aydınlatıldığını görmek için bu onay kutusuna tıklayıp ışıkları görebiliriz. Ha, şurası aydınlatılmıyor. Şu ilk koltuk. Banklardan birinin hiçbir ışığı kapsamında olmadığını görebiliyoruz. Bunu düzeltmek için mum ışığı alalım. Of. Şamdanlar falan var be. <clears throat> Şu sütuna koyalım bunu. Harika iş çıkardın. Artık misafirlerimiz için yeterince yerimiz olduğuna göre bir sonraki adım servis için bira almak olacak. Tamam. Birayı almak için önce bara gitmeliyiz. Menüyü açmak için bara tıklayın. Şu anda sadece servis edecek suyumuz var. Birayı muhafaza edebilmek için bir fıçı alalım. Vay, limonata fıçısı, şarap fıçısı, İngiliz birası fıçısı, süt, elma şarabı, bal şarabı fıçıları. Vay vay vay. Birayı servis etmek için önce fıçıyı doldurmamız gerekiyor. Devam etmek için dolum çubuğuna tıklayın. Maksimum dolum. Tamam. Birayı doldurduk. Harika iş çıkardın. Artık insanların oturabileceği bir yerimiz var. Servis edilecek içki yerimiz var. Son olarak eksik kalan tek şey personel almak. Tamam. Personel açılır penceresini aç. İşe al. Garsonlar, barmenler. Her gün işe alabileceğiniz yeni adaylar önerilecektir. İşe al düğmesini tıklayarak dört kişiden birini seçin. Aynı anda dört içecek taşıyabiliyor. Ama hızı yavaş. üç içecek taşıyor ama hızı daha hızlı. Abi ben Aid'imi alacağım ya. Aid'imi alacağım. Ha, özellikleri de var. Her gün artı üç buçuk daha fazla müşteri çeker. Aynı anda sekiz içecek taşıyabilir. Abi ben şu an Aid'imi alacağım ya. Yalnız işe al değil, işe ol. <laughs> Çeviriye bak. Peki. Aid'im şu an mutlu. Mutsuz olursa buradan maaşını arttırıyoruz galiba. Şimdi işe bir garson aldıktan sonra işimiz bitti. Servis edilen içecekten bahşiş alır. Ruh hali her gün yüz yirmi daha yavaş düşüyor. Servis edilen her yiyecek için beş bahşiş alır.
Abi şu iyi ya. Hem çok içerik taşıyor hem hızlı hareket ediyor. Tamara ismindeki ablayı alacağım. Bunlar ne abi? Misafirlerin gelmeye başlaması için gereken her şeyi hazırladık. Süreyi durdurmadan önce taverna için yeni eşyaların kilidini nasıl açabileceğini görelim. Araştırma düğmesine tıkla. Yükseltmeler farklı misafir tiplerine hizmet verilerek araştırılmaktadır. Sol tarafta araştırma maliyetini görebilirsiniz. Mutfak için yirmi beş ortak misafire hizmet vermeniz gerekiyor. Şu anda tek seçeneğimiz mutfak araştırması. Bu nedenle başlamak için araştırma düğmesine tıklayın. Mutfak bittikten sonra araştırma yapılabilecek üç yükseltme daha mevcut olacak. Ha, ben anladım olayı. Yükselteceğimiz şeyi seçip onun görevlerini sonra yapmaya çalışıyoruz. Anladım olayı. Günlük misafir sayısı size her gün ortalama kaç kişinin tavernanıza geleceğini söyler. Dekorasyon ürünleri satın alın ve tavernanızı geliştirerek bu sayıyı arttırın. Ortalama günlük yirmi nokta yedi misafir geliyormuş. Tamam. Hepimiz hazırız. Artık tavernamız açılabilir. Oyuna devam etmek için oynat düğmesine tıklayın ve müşterinin gelmesini bekleyin. Yalnız ha, ben müzik kısıyorum, bu müzik sesi artıyor. Ben anlamadım ya. Başlatalım. Size son tavsiyemiz oturmak için yeterli alan olup olmadığını dikkat etmenizdir. Oturacak her yer doluysa daha fazla masa ve bank satın alın. İyi şanslar. Tamam. Şimdi abi sizlerle beraber öğretici bittiğine göre keşfetmeye başlayalım. Aa, sesler falan geliyor. Şöyle yapacağım. Sesi kısıp kalabalık sesini arttıracağım. Heh, şöyle. Aa, burada eğitim var. Level atlayabiliyor. İçecek hazırlıyor. Su ve bira taşıyor. Güzel. Burada da Tamera var. Bunlar ne acaba? Ha, hangi işi hangi öncelik sırasıyla yapacak onu seçiyoruz burada. Anladım. Masalarımız doldu abi. Bir masa mı alsak biz? Şöyle. Şuraya bir masa alalım. yetmiş abi paramızla alsa ha. Şuraya bir bank alalım.
Bir de şuraya bank alalım. Tamam. Ha, buraya dört kişi daha oturabilir. Kimler gelmiş müşteri olarak? Bir amca var, bir abla var. İki tane daha abla var burada. Burası da full kadınların geldiği bir yer olmuş. Enteresan. Su başına iki dolar mı kazanıyoruz biz? Tümünü altıya doldur. Tamam. Şu menüde ne varmış? Aa, dekorasyon ürünleri var. Bu ne? Bir şeyin postu ama ne postu acaba? Enteresan halılar falan var. Güzel. Başka ne var? Aa, şövalye falan var abi. Kitaplık var. Duvarda kalkan falan var. Bu arada ben bundan bakarken oyun du- dur- duruyor mu arkada? Ha. Dümen var. Dümen koyarız abi. Aa, Mona Lisa tablosu bile var. Yıldızlı Gece var. Abi ünlü tablolar falan var. Oha çok iyi. Oha, taverna oyunları bile koyabiliyoruz. Bayağı iyi. Çok detaylı abi. Build'lerde ne var? Upper wall. Ha, üst kat duvarları. Lower wall. Zemin dokuz. Zemini falan değiştirebiliyoruz. Vay vay vay. Güzel güzel. Bu alan full bize ait galiba. Mantar toplayabiliyoruz mu acaba? Yok. Mantarlar var. Tavern Master. Aa, nehir var. Köprü falan var. Abi oyun ortamı çok iyi değil mi? Azıcık sesi arttırdım da. Ben müzik çok bastırsın istemiyorum. Onun dışında diğer sesler gelebilir. Müzik biraz kafamı karıştırıyor konuşurken, o yüzden. Bu ne abi? Görev listemiz mi? dört adet masaya sahip olun diye bir görevimiz varmış. Bunu tamamlarsak üç tane ilerliyoruz Dart'tan. sekiz adet banka sahip olursak o var. Tavernanın dışındaki tabelaya tıklayarak tavernanın adını değiştirin. Tamam. Herhangi bir araştırmayı bitirin. Bunların sonucunda da ooo ödüller kazanıyoruz. Vay vay vay, çok güzel. Anladığım kadarıyla oyunda yapacak işler bitmiyor. Şimdi tavernamızın adını değiştirelim. Tavernamızın ismi. Aa, şimdi çalan müzik çok güzel işte. Abi çok iyi ya. Sesler, müzikler, her şey çok iyi. Tavernamızın ismi ne olsun? Hmm.
Gurbetçi. Dur. Ya da gurbetçi değil. Aa, denizci tavernası. Abi akşam oldu, müzikler falan çok iyi ya. Ben bu oyunu Steam'den bu arada puanlayacağım olumlu bir şekilde. Kolay kolay oyunlara yorum yapmam, puanlamam ama bu oyunun garip bir atmosferi var. Çok hoşuma gitti ya. Kirlileri alır mısın? Tamara mıydı ismi? Bak her seferinde dört tane taşıyor kirlileri. Oğlum ne kadar bira içmiş lan. Aa, sarhoş oldu. Aha. Kafa. Oha, detaya bak. dört tane bira içti diye sarhoş oldu. Bir de üstte su içiyor. Kusacak birazdan. Bakayım düz yürüyebilecek mi onu merak ediyorum. Kafayı buldu ya. Yo, yürüyor ama bir sarhoş olmuş gibiydi sanki. Ya müzikler harika ya. Çok keyifli, çok rahatlatıcı bir oyun ya. Tamera. Seviye atlamış Tamera. Yükseltelim ve um, merdiven çıkmaya gerek yok. Taşımazken ki hızını arttıralım. Tamam. Aa, seviye iki olduğu için maaşı artmış Tamera'nın. Ha. Seviyeyi yükseltmek o, o kadar da mantıklı değil o zaman. Şu an akşam olduğu için kimse gelmiyor mu tavernaya? Gün özeti. Aa, satılan şeylerden yüz üç kazanmışız. Bahşişlerden de on dokuz kazanmışız. Yani günlük şu anda bizim yüz yirmi iki lira karımız var ama tabii ki bir sürü harcama yaptık. İnşaat falan yaptık. O yüzden kârda değiliz. Günlük yüz yirmi iki kazanıyoruz. Ertesi güne başla. Gün geçince param düştü abi. Günlük ödeme mi yapıyoruz biz bir de? Garip. Aa, kale var. Vay be. Abi çok iyi be. Ya gerçekten aşırı iyi yani. Tavern ışık. Ha. Güzel, iki tane ilerledik.
Güzel. Abi şey çok güzel. Yani evet öyle çok aksiyonlu bir oyun değil ama arkadaki müzikler, atmosfer yani oyun sizi kendisine kaptırıyor. Ben aşırı hoşuma gitti ya, bilmiyorum. Bu ne? Bir şey değilmiş, tamam. Şimdi bizim buraya bir masa daha koymamız gerekiyor. Tamara boş durma, hemen ne istiyorlarsa ver bakalım. Ha, eliyle böyle yapıyor, bir tane ver gibi. Abi olaylara bakar mısın ya? Bakayım bu nasıl işaret yapacak. Dur. Merak ediyorum şu an. Böyle yaptı. Ha, ha erkek böyle yapıyor, kadın böyle. Ha. Yo, buradaki adam da böyle yaptı. Ha, demek ki su için böyle yapıyorlar, bira için böyle yapıyorlar. Anladım. Aynen bak bu böyle yaptı. Çok enteresan ya. Biz hemen dördüncü masamızı alalım abi. Yanlış koydum değil mi? Yanlış koydum. Ben şimdi bunun yerini nasıl değiştireceğim? Bir dakika hocam. Bu ne? Abi şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben bu masanın yerini nasıl değiştireceğim? Ha! Tamam, bu kadar kolaymış ya. Ro- Roller Coaster Tycoon'daki gibi zor zannettim de bir an. Bir tane bank alabiliyoruz ama bir tane daha alamıyoruz. Şu an param yok. Bir bank daha alırsam iyi olacak. Şu görevi tamamladık. Bir bank daha şey yaparsam şu görev de tamamlanacak. Şu an dört on altı kişi aynı anda misafir edebiliyoruz. Adam seviye atlamış. Maaşı da artacak tabii ki level verirsem. Adam'ın aa, şu hızını arttıralım abi. Şöyle tamam. Güzel. Abi tam var ya, çayını kahveni alıp içerek oynamalık oyun ama benim suyum var. Ben su içeceğim. Bilmiyorum, bir tek ben mi çok keyif aldım arkadaşlar. Yazsanız aşağıya. Bu arada oyunun fiyatı şu an on yedi lira mı on sekiz lira mı o civarda bir şey. Dediğim gibi indirimde Steam'de alabilirsiniz siz de. Ya benden geçerli not aldı şu anda ilk bölümden daha. Biraz hızlandıralım. Para gelsin de. Daha yüksek prestij daha çok müşteri çeker. Dekorasyon alarak prestijinizi artırabilirsiniz.
Ha, mutfağı açtık. Mutfağın kilidini açtığınız için tebrikler. İşte sekiz yüz altın bonusunuz. Bu sayede onu inşa etmek için yeterli paranız olacak. Adım bir. Mutfak dükkanına git. Adım iki. Bir mutfak tezgahı, tabak rafı ve bir sandık satın al. Adım üç. Aşçı tut. Adım dört. Müşterilere yemek siparişi vermesini bekle. Anladım, onu yaparız da. Önce araştırmalarımıza bakalım. Limonata araştırabiliriz. Her gün günde artı yedi misafir araştırabiliriz. Ben bir şeyi merak ediyorum. Mesela şunu araştırmak istedim. Limonatayı. Sonra peşinden de aşağıdakini araştırabiliyor muyum yoksa tek bir yerden mi ilerlemem gerekiyor? Çünkü müzisyenler de çok güzel bence. Müzik falan çalarlar yani, hoş olabilir. Limonata da güzel. Farklı bir şey servis ederiz. Abi önce limonatayı ben başlatacağım. Umarım diğerlerini de açabilirim. Um, bir bank daha koyacağım. Aa, menümüz var. Oha. Vay oğlum, oyun çok iyi be. Şunu şuraya koyalım. Aman diyeyim, yanlış yaptık. Ben bunu ben bunu sandalye zannettim ya. Sat sat. Zarar ettik. Kaç para zarar ettik? yirmi bir altın zarar ettik. Heh, şöyle tamam. Gayet güzel abi. Duvara bir şey asabilir miyim? Yeni görevler niye gelmedi? Duvara bir şey asmak istiyorum ben. Dekorasyonlar. Oğlum çok pahalı ya. Bunlar da daha açılmamış zaten. Dekorasyonlar çok pahalı.
Bugün kaç para kazandık? Bugün bayağı kârdayız. Gerçi sekiz yüz lira ödül verdi. Ama içeceklerden ha hemen hemen aynı. Bu sefer çok müşteri gelmedi gibi. Enteresan. Hızlandıran birazcık. Mutfak için bu arada bir şeyler koymaya başlayayım ben ufaktan. Tabak rafı, tezgah. Tabak rafını nereye koysam? Burada garsonlar çalışıyor. Buraya koyamıyoruz ama şu köşeye koyabiliyorum. Şu köşeye koyacağım tabak rafını. Hmm. Bu biraz garip bir olay. Bunun için tavernamızı büyütmemiz gerekiyor abi. Ya masayı kaldıracağız ya tavernayı büyüteceğiz. Ben tavernayı büyütme taraftarıyım. Dur, mutfağı bir bölümde açmayalım. Birinci katta hiç... Tamam, onları halledeceğiz, sıkıntı yok. Biraz büyütmemiz gerekecek sadece. Biraz büyüteceğiz. Şuradan büyütüyorduk. Upper wall, lower wall. Yok bu değil, bir dakika. İnşa. Niye inşa yapamıyorum? Ha. Şöyle. Oğlum para da çok gidiyor ha. Tamam. Ondan sonra zemin dokusu. Şöyle. Tamam. Ondan sonra şunu nasıl kıracağım? Ha böyle. Oğlum kırarken bile para alıyor lan. Çok garip. Şimdi buraya ışık gelmiyor. Hemen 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 ayarlayalım ışığı abi. Şöyle. Oo, buraya da gelmiyor. Hmm, bu masanın yeri hiç iyi olmadı. Masa ışıksız kaldı.
Masa ışıksız kaldı abi. Nasıl yapacağız? Avize gibi bir şey lazım da. Şu daha mı çok aydınlatıyor? Yo. Bu? Yok. Burası hep ışıksız kalıyor. Duvarı yıktığından dolayı oldu. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Ayaklı ışık kullanabiliriz. Ama ayaklı ışığı nereye koymalıyız ya? Orta çok ayak altı olur. Vallahi bilemedim ki. Şu mutfağın şeylerini bir ayarlayalım abi. Aşçılar şu tarafta olacak. Şöyle. Tabak dolabı burada olsun. Sandığımız. Sandık nasıl işliyor acaba? Onu da bilmiyorum ki. Çalışma mantığı nasıl acaba? Bilmediğim için şöyle koyayım şimdilik de. Yani hiçbir fikrim yok sandığın çalışma mantığı konusunda. Olmadı yönünü değiştiririz ya, sıkıntı yok. Sandıkta depolanacak şeyleri buradan buluyoruz. Tamam, anladık. Ertesi gün ufaktan başlayalım. Şimdi dekorasyonu değiştireceğiz. Daha güzel yapacağız da. Ben şuraya bir ışık alayım artık ama param da yok. Nasıl alacağım ışığı? Şimdilik masanın yerini değiştirsem. Işık alamıyorum ama. Işık alamıyorsam da masamın yerini değiştirebilirim değil mi ya? Şöyle yaparım. Ha, şimdilik böyle olsun. Işık da alıyorlar hem de güzel. Tamam. Hatta belki böyle daha mantıklı olur ya. Bu, bunu da o tarafa doğru çevirebilirim belki. Daha güzel oldu gibi. Ortada da müzisyen yeri falan olur. Aynen, tamam, ben çözdüm olayı. Aa, yeni görevler gelmiş. Yangın söndürücü al. Herhangi bir çalışanın seviyesini yükselt. Bir aşçı işe al. Bir müşteri hizmet ver.
Abi onları yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu ilk bölümün sonu olsun. Böyle bir ilk bakış gibi oldu bir ilk bölüm. Biraz oyunu anlamaya çalıştık. Diğer bölümde mutfağı tamamlarız. Aşçıyı işe alıp limonata servisine de başlarız. Tabii ki bu oyunu daha önce oynayanlarınız varsa aşağı yorumlarda mutlaka bildirsinler. Ki ee, bilmediğim bir şey varsa sizlerden öğreneceğim onları da. Oyuna ilk izlenimlerim çok iyi. Çok yüksek puanım olarak. Ama oynadıkça tabii ki göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.